Merhaba gençler, girişimcilik dersimizin altıncı ünitesi olan iş planı ve KOSGEB başvuru formu hazırlamayı anlatıyorduk. İş bölüm, e, ilk bölümde genel olarak iş planıyla ilgili e, bilgiler vermiştik. Şimdi bu bölümde KOSGEB başvuru formunun nasıl hazırlanacağına dair bilgiler vereceğim. Bu bilgiler önemlidir. Ee, bu formları ben e, sisteme de yükledim. Oradan da alabilirsiniz. Ee, bu e, ikinci dönem ödevi olaraktan bu iş planının hazırlanması, KOSGEB başvuru formunun hazırlanması ikinci dönemin yani final sınavının ödevi olmuş olacak sizlere. O yüzden lütfen bu üniteyi güzel bir şekilde öğrenelim. KOSGEB İleri Girişimcilik Destek Programı'na başvuru formu ve bir iş planının içermesi gerekli olan belli aşamalar aşağıdaki gibi sıralanabilir demişiz. iki bin yirmi bir versiyonu, yani en son formlar bunlar. Değişebiliyor formlar. KOSGEB'in kendi sitesinden yeni aldım. Güncel bilgilerdir. Her zaman dediğim bir şey var. Mevzuata hakim olan konuya hakim olur. Ee, herhangi bir iş yapacaksınız. Örneğin bu bilgiyi ben nereden bulabilirim? Yeni bir iş kuracaksınız. KOSGEB'in sitesine bir gireyim. Orada bununla ilgili her şey var gençler. Her şey var. Biz hemen slaytlarımıza devam edelim. İlk önce bir taahhütname imzalatılıyor. Bu taahhütnamede e, çeşitli şartlar var. Örneğin işte ben üç yıl içerisinde başka bir aynı özellikte başka bir işletme kurmadım gibisinden. İşte benim ortaklığım şu kadardır gibisinden. Yani e, işletme kurabilmek için destek alınması gereken şartlara uyuyorum diye KOSGEB Müdürlüğü'ne yazılmış bir dilekçe, taahhütname var. Bunun alt kısmında işletme ile ilgili bilgiler, yani işletme ünvanı, vergi no, tebligat adresi, girişimci adı, faaliyet kodu, teknolojik düzeyi, adresi, kuruluş tarihi yer almakta. Ee, bunun da altında mevcut başvuru geçmişi. Bu geçmişe siz herhangi, bu kısma siz herhangi bir şekilde doldurmuyorsunuz. Burasını KOSGEB dolduruyor. Acaba geçmişte herhangi bir başvuru yapmış mı KOSGEB'e? Bununla ilgili başvuru formunu görüyorsunuz. Buradan örneğin birincisinde şunu söylemiş.
Başvurunuza ilişkin olarak girişimcinin işletmesinin kuruluş tarihinden üç yıl öncesinden programa başvurduğu e, tarihe kadar başvuruda bulunduğu işletme dışında gerçek kişi statüsünde bir firmanın olmadığını, tüzel kişi statüsünde kurulmuş olan herhangi bir firmada yüzde otuz ve üzeri ortaklığının bulunmadığını taahhüt ediyor. Veya başka bir maddesini okuyalım. Destek programından yararlanmaktan vazgeçtiğinize dair iki ay içerisinde yazılı talepte bulunmamanız halinde programdan yararlanmış sayılacağınıza dair e, çeşitli maddeler bulunmakta. Bunları kabul veya taahhüt ederim diye e, en sonunda da imzayı atmış oluyorsunuz. İşte bunun altında e, işletmenin ünvanı demiştik. Bakınız vergi no, et, tebligat adresi, girişimci adı, faaliyet konusu, faaliyet kodu, e, teknoloji düzeyi. Çünkü teknoloji düzeyine göre destekler verilmekte. Onları da ileriki dersimizde sizlere detaylı bir şekilde anlatacağız. Adresi ve kuruluş tarihi. İşte bu da mevcut başvuru geçmişi. Evet, bu alanı bizler doldurmuyoruz. İşkem Tekmer adı, eğer ki işletmemiz İşkem veya Tekmer'in içerisinde bulunuyorsa. Evet, üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm, KOSGEB başvuru formu üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm girişimci ve ortak bir bilgileri yer almaktadır. Burada e, girişimci ve ortaklara ilişkin kişisel bilgiler, ortakların veya girişimcinin adı, soyadı, adresi, cep telefonu, e-posta adresi, uyruğu, doğum tarihi, yaşı, en son mezun olduğu eğitim kurumu, eğitim kurumunun adı, bölümü, mezuniyet tarihi, katıldığı kurs, seminer ve programlar, iş deneyimi ve diğer nitelikler yer almakta. Bakınız, şu anki saydığım kısım şöyle bir formda adı soyadı karşısına dolduruyoruz. Buradaki özellikleri doldurmaktayız. Katıldığımız kurs, seminer ve programları, kaç tane kurs, seminer, program varsa bu kısma doldurmaktayız. Birinci bölümünün B kısmında girişimci ve ortaklık yapısına ilişkin bilgiler var. Sırano, girişimci ya ortağın adı soyadı, ortaklık payı, cinsiyeti, genç, gazi, birinci derecede şehit yakını veya engelli statüsünde mi? Girişimcilik eğitim tipi, yani siz geleneksel mi aldınız yoksa e, ileri girişimcilik eğitimini mi aldınız? Girişimcilik eğitiminin tamamlama tarihi biliyorsunuz, e, sertifikaların üzerinde tamamlama tarihi yazıyor.
C kısmında bölümünde girişimci ve ortakların iş geçmişi, bu bölümde girişimci ve ortakların sahip olduğu faal ve kapanan bütün işletmelerin bilgileri yazılması gerekir. Bununla da ilgili örneğe işte baktığımız zaman girişimci ve ortakların yapısına ilişkin bilgiler, şuraya ortakların ve girişimcilerin özelliklerini yazmaktayız. Neden kadın ve erkek soruyor? Çünkü kadınlara daha fazla destek veriyor ve şuradaki gruplara genç, gazi, şehit yakını, engelli olan kişilere daha fazla destek vermektedir. Burada da girişimci ve ortakların iş geçmişi faal veya kapalı dahi olsa buradaki T C kimlik numarası, vergi dairesi no, işletme adı, esnaf ticaret odası, esnaf ticaret sicil no, faaliyet konusu, açık şu anda kapalı mı, ortaklık yüzdesi burada belirtiyoruz. Bunlar başvuru formudur. İkinci bölümde iş modeline ilişkin bilgiler. Bunları sistem üzerinden giriyoruz gençler. Bize sistemden şöyle bir şey çıkıyor. İkinci bölüm iş modeline ilişkin bilgiler. Başvuru formunun ikinci bölümü, bakın ikinci bölümü iş modeline ilişkin bilgiler doküman üzerinden doldurulmuş. Doküman üzerine dolduruyorsunuz ve başvuru sistemine yüklüyorsunuz bunları. Bu şekilde bir açıklama yapmış. Bunu yükledikten sonra üçüncü bölümü sistem üzerinden e, eklemeye, işlemeye, doldurmaya başlıyorsunuz. Peki ikinci bölümde neleri dolduracakmışız? Doldurduktan sonra bunu sisteme yükleyecekmişiz. Onlar da şunlar: girişimci işletme bilgileri, müşteri grupları, değer önerisi, ulaşım dağıtım kanalları, müşteri ilişkileri, kilit temel faaliyetler, kilit temel kaynaklar, kilit temel ortaklar, iş birlikleri. Bakınız burada bütün bunların açıklamaları da mevcut burada. Örneğin değer önerisi dediğimizde değer önerisi müşterilerinize sunduğunuz ürün ve hizmetlerdir. Evet, müşterilerinize ne ürün ve hizmet sunacaksınız? Buradaki tüm maddelere cevap vereceksiniz ve bu kısma yazacaksınız. Buradaki bu kısımları hepsini doldurduktan sonra da ikinci bölümü sisteme yükleyeceksiniz. Bu ikinci bölüm olsun, başvuru formu olsun, ben sisteme yükledim. Onu oradan indirebilir ve daha rahat bir şekilde inceleyebilirsiniz gençler.
Şimdi ikinci bölümün dokuzuncu maddesi ise maliyet yapısı. İşinizi kurmak için katlandığınız maliyetler nelerdir? Başlangıç yatırım giderlerinin kaynağını belirtiniz. Yani kredi mi alacaksınız yoksa sadece KOSGEB'ten alacağınızı mı kullanacaksınız veya sizin birikiminiz var mı veya işte aileniz mi sizi destek çıkacak? Bunun belirtilmesi. Ürün hizmeti oluşturmak, dağıtmak ve kazanç sağlamak için yaptığımız en önemli maliyet unsurları nelerdir? İşletmenizin gelir gider dengesi kurulana kadar finansman ihtiyacınızı işletme sermayesi, makine, tesisat alımı ve benzeri durumlar için nasıl karşılayacağınızı, KOSGEB desteği başvuru, değerlendirme ve ödeme sürelerini de dikkate alarak açıklayınız diyor. Evet, bakınız az önceki bölümünde formu bunlar maliyet yapısı, işletme kuruluş giderleri yazıyorsunuz. İşte arazi, proje, bina, inşaat, tadilat giderleri yazıyorsunuz. Lisans giderleri, diğer giderler yazıyorsunuz buraya. Başlangıç yatırım giderlerinin kaynakları, öz kaynak yani kendinde var. Şahıslardan alınan borçlar, banka kredileri bu kısma yazıp şuradaki açıklamalara göre formu dolduruyorsunuz. Yine ikinci bölümün gelir akış kısmı var. onuncu maddesi. Gelir modeliniz nedir? Nereden para kazanacaksınız? Ürün hizmet satışı, komisyon, üyelik, reklam alma, gelir, gelir ortaklığı ve benzerleri. Ürün hizmetlerinin fiyatlandırmasını nasıl yapacağınızı açıklayınız. Müşterileriniz ödemelerini hangi yolla yapıyor? Nakit mi, taksitli mi, kredi kartı mı? İşletme gelirleri nelerdir? İşletme giderleri nelerdir? Gelir gider farkı nedir? Bunu da şu formda açıklıyoruz. Buradaki sorulara cevap veriyoruz buraya. Ve bakınız işte bize e, işletme gelirleri, ürün hizmet, e, en çok satılan ürün hizmet, birinci aydaki gelirim şu, ikinci aydaki gelirim şu, birinci yılın toplamı şu, ikinci yılın toplamı şu olacak gibisinden. Bunlar gelirler, şunlar da giderler. Bakınız ham madde giderleri birinci ay, ikinci ay, bu on iki ay olmuş olacak. Birinci yıl toplamı şu, ikinci yıl toplamında tahmin, tahmini olaraktan yazıyoruz. Şurada toplam giderler olmuş olacak. Gelir gider farkını da e, şu kısma yazmaktayız. Eğer ki işletme giderlerim fazla ise o zaman burası eksi olacaktır. Eksi olabilir mi? Evet, belki ilk yıllarda ham madde alımları ve kuruluş giderleri fazla olduğu için eksi olabilir ama ikinci yıl, üçüncü yıl toparlayabilir bunları.
Evet, daha sonra üçüncü bölüme geçmekteyiz. KOSGEB'den talep edilen destekler, ne talep ediyorsunuz? A. Kuruluş desteği talep ediliyor, talep edilmiyor. Neden talep etmeyelim değil mi? Zaten burası talep ediliyor diye sistemden çıkacak. Performans desteği, biliyorsunuz performans desteği yanınızda çalıştıracağınız personel ve işçilerin e, ne kadar sürede çalıştırılacağına dair verilen bir destektir. Çok fazla sayıda çalıştırırsanız gün olaraktan ona göre daha fazla destek verilmektedir. Talep ediliyor, talep edilmiyor. İşte onun da e, formu şu şekilde üçüncü bölüm KOSGEB'den talep edilen destekler. Talep ediliyor, sistemden seçimli olur zaten gelecek. Performans desteği talep ediliyor, sistemden seçimli olarak gelecektir. Üçüncü bölümün C maddesinde makine tesisat ve yazılım destekleri, <clears throat> yani bir herhangi bir makine alacaksanız bunu bu kısma yazıyorsunuz. Sıra no, giderin adı, asgari teknik özellikler, makine tesisatın yaşı en çok üç yıl olması gerekiyor biliyorsunuz. İkinci el olur ama en fazla üç yıl olacak. Mesela dört yıllık bir makineyi maalesef gider olaraktan gösteremiyorsunuz, alamıyorsunuz. Miktar, birimi, birim fiyatı K D V hariç, tahmini tutarı K D V hariç, proforma e, fatura bilgileri bu kısma yazılmakta. <clears throat> Bakınız makine tesisat ve yazılım destekleri. Az önce e, açıkladığımız gibi birinci maddeye bakalım. Gider, giderin adı, e, kullanım amacı. Bakınız gider birinci bir yazıyor burada. Aşağıdaki bir kısmına baktığımız zaman bunun açıklaması olacaktır. Asgari teknik özellikleri makinenin. Makine tesisatının yaşı en çok üç yıl olacak. Miktarı, birimi, yani üç adet mi dört adet mi, birimi adet mi, kilo mu, litre mi, e, birim fiyatı ve tahmini tutarını bu şekilde buraya yazmaktayız. Proforma e, teklif fatura bilgileri, bunları da bu kısma doldurmaktayız. Üçüncü ve son bölümde ise mentörlük, danışmanlık ve işletme koçluğu desteği talep ediliyor veya edilmiyor. İşletmenizi kurarken danışmanlık desteği alabilirsiniz. KOSGEB bunu da destekliyor. Sertifika desteği, KOSGEB zaten sertifikayı size veriyor. Bu ücretsiz olarak alınan bir sertifika. Ama bunun dışında bazı sertifikalara gerek varsa bununla da ilgili destek veriyor. Bununla da ilgili işte talep ediliyor, edilmiyor kısmını işaretliyorsunuz. Bakınız mentor, mentörlük, danışmanlık ve işletme koçluğu desteği talep ediliyor diye şuraya işaretlersiniz. Eğer ki böyle bir desteğe ihtiyacınız yoksa talep edilmiyor kısmını işaretleyeceksiniz. Sertifika desteği, evet bu da sistemden seçimli gelecek diyor. Demek ki e, burada KOSGEB'in e, bir iş kurmak için sizin aldığınız, sistem üzerinden aldığınız sertifikayı belki de bahsediyor. Çünkü belki onun dışında başka sertifikaya ihtiyacım olmayabilir. Sistemden seçimli gelecek diye yazmasından bu anlamı çıkartmaktayız. Evet, üçüncü bölümü de burada bitirmiş olduk gençler. KOSGEB'in e, bu bölümde KOSGEB'ten destek alınabilmesi için başvuru formunu e, ve iş planını incelemiş olduk. Derslerinizde hepinize başarılar dilerim gençler. Bu bahsettiğim başvuru formu ve ikinci bölümle ilgili kısımları tekrar ediyorum. Sisteme yükledim. Oradan ayrıntılı bir şekilde bakabilir ve inceleyebilirsiniz. Hepinize dersleriniz.